Sayfa dostlarım, hepinizi hürmetle selamlıyorum. Bugün iş yerimize Karadeniz Kırtasiye Yönetim Kurulu Başkanı, sevdiğimiz değerli dostumuz Cihangir kardeşimiz firmamızı bu sabah ziyaret etti. Ziyaretinin sebebi Antalya'da iki bin yirmi beş yılı için e, fuar düzenliyorlar. E, firmaların düzenlediği gibi Cihangir abimiz de kendi de Trabzonludur, Maşkalıdır. Buraya geldi. Annesinin de hayır duasını alıyor. Böyle annesini de ziyaret etti. Bizlere de birinci ayın da olacak satış etkinliğinin davetiyesini getirdi.
Eyvallah.
Cihangir abimiz hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Şeref verdiniz diyoruz.
Evet.
iki bin yirmi dört yılı nasıl geçti kırtasiye sezonu? iki bin yirmi beş yılında neler bekliyoruz diyelim sizlerden.
Şimdi e, Hacı Bey, e, sektör tabii birazcık mümkün olduğu kadar temizleniyor. E, çok düzgün arkadaşlarımız e, var. Hepsiyle beraber bu yolu yürümeye çalışıyoruz. Ama e, iki bin yirmi dört yılı e, düzgün bir yıldı. E, çok protesto olmayan, artık bizdeki e, bilgi donanımı bu şekilde müşteri portföyü.
Müşt. Evet.
Ama yani sektör e, bana göre normal şartlar altında düzgün gidiyor.
Düzgün.
İnşallah gitmeye devam edecektir de.
İki çay geldi.
E, tabii biz birazcık da sektörü şu şekilde, e, biz anaokulu okul öncesi malzemelerini e, Türkiye'de temsil ediyoruz. iki üç tane Avrupa bayiliklerimiz var. E, bizim ürün grubumuz birazcık daha, e, konseptimiz biraz daha e, kaliteli ve üst segment bir grup olduğu için bize gelen müşteri portföyümüz de yani üst segment, kaliteli, iyi, Türkiye'de beş yüz, yedi yüz, bin metre, iki bin metre olan parakende iyi mağazalar tabii bizim ürün grubuna daha çok talip, talip oluyor.
Üst segment.
Ama e, ben Özgüneş ailesinden çok e, mutluyum, çok gururluyum bir Trabzonlu olarak. Sebebini de söylüyorum. E, keşke Özgüneş ailesi gibi Türkiye'de e, her ilde biraz fazla olur da, abartı olur da, her bölgede de birazcık az olur. Bir on beş yirmi ilde keşke Özgüneş gibi profesyonelce, e, güzel bir hizmet sunuyor ki olsa yani, e, aşağıya geldiğim zaman, mağazaya girdiğim zaman bir Karadeniz için çok büyük bir şans.
Böyle, böyle projeler olsa yani. Evet.
Çok büyük bir şans. Allah razı olsun Hacı abiden çok da.
Allah, alasım geliyor diyorsun ya.
Ya evet, yani alasım geliyor çünkü her şey profesyonel, çok güzel, e, ağırlanıyorsunuz, çok güzel karşılanıyorsunuz. Onun için Hacı Bey, e, Özgüneş ailesi Karadeniz için çok büyük bir şans.
Teşekkür ederim.
İnşallah Türkiye'de daha fazlası olacaktır. E, iki bin
Sizin, sizin firma Karadeniz, şey, Karadeniz Kırtasiye olarak sene kaçta kuruldu?
Kırtasiye.
Kaç yıldan beri sektördesin?
Benim firmam, e, ben aslında sektörde kırk altı yıldır.
Maşallah.
E, ben, e, Şarkgülü gibi, Osman Özder gibi çok saygın firmalarda dokuz dokuz on sekiz yıl eleman satış elemanı yaptım. Çok yer değiştirmedim. E, pazarlamacılık hayatımda onun bize çok faydası oldu. Ben doksan beş yılında
Hep taş, taş yerinde ağırdır diyorlar ya, buraya getir, buraya getir.
ben doksan beş yılında e, firmamı kurdum. Ama tabii ki o, o şartlar altında ben firmamı kurarken e, öyle e, ticaret
Evet, çay, çaylarımız da Ülke Hanım eline sağlık, çaylarımız da gelmiş oldu.
eyvallah sağ olun. doksan beş senesinde Cağaloğlu'nda firmamı kurdum. Biraderimle beraber ortak olduk, beraber yürüdük, beraber geldik. Ee, şükürler olsun otuz yılımızı tamamlamak üzereyiz. Ee, Cenab-ı Mevlam bugünlere kadar getirdi bizi.
Maşallah.
İnşallah bundan sonra da ülkeme, memleketime e, daha faydalı ne yapabilirim? Onun mücadelesini yapıyorum. İnşallah e, biz de...
Fir, firmanla ilgili en çok sattığın ürünler şu anda popüler. Yani biliyorsun e, bizde de defter satarız. kırk yaprak defteri fiyatını herkes uygun tutar. Yani değil mi? Niye? Müşteri geldiği zaman kırk yaprak kaçtır? otuz yaprak kaç? Sende de neyi soruyorlar?
Bu çok güzel bir soru. Ee, ilk defa karşılaşıyorum. Ee, beni herkes melodikacı bilir.
Evet.
Ben Türkiye'ye ilk defa melodikayı getiren bir arkadaşım.
Sene kaçtı?
Ve sene e, bin dokuz yüz doksan yedi.
Maşallah. Evet.
doksan yedide ama dediler ki bana, yirmi koli getirmiştim o zaman. Dediler bana ki ya bu müzik aleti bu, bu sat, zor satılır, bu olmaz dediler.
El, el, elinde kalır dediler.
Ee, ben de dedim ki ya kardeşim bu memlekette flüt müzik aleti oluyor da bu melodika niye olmasın, bu daha profesyonel bir alet ve getirdim. Yani şükürler olsun Cenab-ı Mevlam nasip etti bize. yirmi konteyner mal sattığımız sene, seneler, yıllar oldu.
Değil mi? Maşallah.
Benim esas işim odur ama şu anda tabii firmam e, melodika işini yani ikinci plana almadı ama ben mesela ben de Avrupa distribütörlükler var.
Evet.
E mesela Türkiye'de şu anda en iyi keçeliği üreten, en iyi keçeli kalemi satan bir firmayım.
Maşallah.
Ya anaokulu okul öncesinde çok çeşit var bizde tabii. Onun için e, beni esas melodikacı bilirler.
Bizim de bildiğimiz kadarıyla senin yıllarca kaliteden ödül vermediğini, devamlı üst segment kaliteli ürünlerle getirdiğini, ürettiğini ben yıllarca görüyorum. Tebrik ediyorum yani.
Asla vermedim Hacı Bey, vermeyeceğim de.
Evet.
E, ben ticareti bu şekilde Cenab-ı Mevlam bana bitirmeyi nasip etsin. Çünkü ben çocuklara hizmet ediyorum.
Amin, amin.
Ben okula hizmet ediyorum. Benim oradaki sağlık raporlarımın veyahut da bir şeyim eksik çıktığı anda ben bitmişim.
Evet.
Onun için bu konuda...
Yani devlet ceza yazmasa ben biterim diyorsun. Ben kendi cezamı kendim yazarım diyorsun yani.
Evet, onun için kaliteden asla ödün vermeyeceğim Hacı abi.
Evet.
Allah ömür verdiği müddetçe.
Evet, Trabzonluk da böyle bir şeydir yani.
Eyvallah.
<laughs> Tebrik ederim, tebrik ederim.
Eyvallah abi, çok sağ ol.
Evet.
Çok teşekkür ederim abi.
Biz sizlere, bizleri ziyaret ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Ee, Ocak ayında Antalya'da fuar düzenleyecek tüm kardeşlerimize Cihangir abimizin aracılığıyla onlara da selam ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Evet. Evet. Bütün arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz. İnşallah e, sağlıklı şekilde Belasız oraya gidip dönmeyi nasip eder.
İyi, iyi bir sezon. Evet.
Ee, onun için bütün arkadaşlarıma da başarılar diliyorum Hacı abim vasıtasıyla.
iki bin yirmi beş yılı kırtasiye sezonunun satış etkinliğinin bereketli geçmesini Rabbim nasip eylesin.
Amin. Amin.
Bugün günlerde cumartesi, yılın son cumartesine geldik.
Hepimize. Eyvallah.
Yılbaşına bir şey kalmadı. Yakında iki bin yirmi beş yılında Antalya'da inşallah buluşuruz.
İnşallah. Allah
Cihangir abimiz de bizlere davet etti. İnşallah satış etkinliğine uğrarız.
İnşallah. Şeref verirsin.
Hay-, hayırlı olsun deriz.
Şeref verirsin Hacı abi.
Özgüneş ailesi olarak Karadeniz Kırtasiye yönetimine, Cihangir abimiz başta olmak üzere kardeşine, yeğenlerine, çalışanlarına Özgüneş ailesi olarak çok selam ederiz.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim Hacı Bey.
Hayırlı sezonlar dileriz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla diyelim Cihangir abimiz.
Çok sağ olun. Allah rahatlık versin.
Çok sağ olun.
İyi günler. Hoşça kalın. Allah'a